Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Peru'da depremzedeler için toplanan yardım malzemesi Türkiye'ye gönderildi. Türkiye'nin Lima Büyükelçiliği tarafından afetzedeler için paketlenen koliler, Türk Hava Yolları kargo uçağıyla afet bölgesine yollandı. Büyükelçilikten yapılan açıklamada, Türkiye ile Peru arasındaki 12.000 kilometreyi aşan coğrafi uzaklığa rağmen, Türk milletinin acısını derinden paylaşan Peru'daki Türkiye dostlarının kampanyaya büyük ilgi gösterdiği bildirildi. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgiye göre, ülkede yaşayan Türk vatandaşlarıyla Peru halkının katkılarıyla toplanan 9,5 tonluk yardım malzemesinin içinde ısıtıcı, uyku tulumu, kışlık kıyafet ve 3958 adet battaniyenin yer aldığı kaydedildi. Peru ile Türkiye arasında doğrudan uçuşların bulunmaması sebebiyle malzemelerin Peru'dan LAS şirketinin kargo uçağıyla Kolombiya'nın başkenti Bogota üzerinden Türk Hava Yolları'nın tarifeli seferiyle Türkiye'ye ulaştırılacağı bilgisi paylaşıldı. Büyükelçilik, toplanan yardımların Türkiye'ye gönderilmesinde kolaylaştırıcı rol üstlenen Peru makamlarına ve Jorge Chavez Uluslararası Havalimanı'nı işleten Lima Airport Partners firmasında çalışan Türk vatandaşlarına teşekkür etti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.